Senin oğlum seni. Ya arabanın hepsi.
Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlere Minecraft'ta yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün Adventure Type Map oynuyoruz. Allah'a şükür chestlerin içinde hiçbir şey yok.
Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Şimdi Minecraft oynayacağız. Abi gel buradan değil. Bu yol değil. Bu yol değil.
Bu birinci bölümümüz.
Yok lan, ne birincisi.
Birinci.
İki.
Öbürü on sekiz dakika olmuş, kaydetmez.
Gel.
Bu birinci bölüm. Arkadaşlar. Bir, zaten ilk çektiğimizde hiçbir şey yoktu.
Aa, tarla almıyor hoş öldü.
Öyle. Ha?
Tarla buldum.
Oo, şey yaparız lan bunları. Ee, crafting table'da.
Alınmıyor ama. Alınmıyor.
Lan oğlum bize şey lazım ya. Ee, nasıl diyeyim? Neyse boş ver. Allah yanıyorum.
Bu zaten her araba.
Oba, aba ölüyorum. Allah su, su cenabet. Cenabet.
Su, su geliyorum su. Su seni seviyorum su.
Ah, Allah. Ah.
Ana oradan bir yere gidiyor ha. Ne oluyor lan?
Skeleton ölüyor.
Ana orada chest var.
İsmi var. İsmi var mıydı Bekir? Ne?
Yok.
Lan sünger niye koyup oraya? Orada sünger var.
Hmm.
Bekir o skeletonun ismi var mıydı?
Yok, vardı galiba.
Yoktu lan.
Ama bir tane daha skeleton vardı. Yoktu galiba. Bilmiyorum, vardı galiba.
Öldüm ama ben.
Eşeksin.
Şurada su var işte, kafana atma hemen.
Atlamaya çalıştım. Atlanmadı.
Bilemedim.
Tamam biliyorum ya ya. İtemlerim de duruyor ne güzel.
Tipilasana ama.
Tamam şuradan geçtik işte ya. Hatta lan. Allah belanı ver.
Elmas zırhlı hala yanar ölüyor ya.
Oğlum yine de ölüyor lan. E, sizde hasar şeyi var.
Şuraya kırsana be yapı.
Ateş koruması var sizde.
Kazmanla şurayı kırsana.
Tamam. İnsan da kurtuldu.
İnsanla kurtuldu.
Kilitlemiş arabalar bari.
Oo, kuru kafa.
Ne?
Kuru kafa buldum amına.
Başka?
Yok oğlum, tabelada kuru kafa buldum ben.
Bence tabelada bir şey yok. Yok. Şurada bir şey var bence. Git oraya. Aa. Kırma. Hmm, bir şey yok lan buralarda. İksir şeyi var. Bekir sende iksir vardı.
Evet. İyileştirme iksiri.
İyileştirme iksiri var.
Bok gibi dolanıyoruz işte arkadaşlar.
Şuraya koy kırsana ha, balta bende güzel.
Palto bendeydi. Tabii ki de sendeydi.
Şuraya bir şey koyup da geçebilirdik ha.
Bana mı laf çakıyor şimdi?
Abi kırmızı ve mavi takım yaparız boyamayı öğrendiysek he.
Helal. <laughs> Zombilere atarız sonra da. Hı. Lan üstüm parlıyor. Peki üstüm parlıyor.
Vallahi mı nasıl?
Bembeyaz.
Abi şeyle ölürsen var ya. Oğlum zincir.
Fuck you.
Kask.
Duble yet kale diyor.
Taş kılınç, iki meşale.
Size bir şey haberim var. Ben demir kılıçla altın kılıç.
Ana demir kılınç.
Ben dem demir kılıç bana düştü. Oley.
Bizde de var demir kılınç zaten.
Ve
Altın kılıç düştü size de.
Oğlum adam kaç tane kılıncımız var bizim?
Ben de bir tane taş. Ben de bir tane taş kılıç var. İki tane de demir.
Bizde iki tane taş kılıç, iki tane demir, bir tane altın.
Aha.
Altın iyi değil ki oğlum ya, hemen kırılıveriyor.
en sessiz olarak yapıyor.
Ama çok hızlı kırıyor biliyor musun? Altın. En hızlı kıran.
Hemen kırılıyor ama en hızlı da kırıyor.
Ama kafatasını ne güzel kullanmışlar.
Ben çek söylüyorum ama.
Orada bir yukarıda merdiven var. Oraya çıkmak için şurayı kullanıyoruz.
Evet.
Buradan çıkıyoruz ama zıplayamadı.
Ama zıplayamadı. Evet arkadaşlar.
Yine zıplayamadı.
Böyle bok bok dolaşıyoruz.
Eşek gibi.
Zıplamıyor.
Ben ilk deneyişte zıpladım anasını. Peki biz gidiyor muyuz?
Zincir pantolon.
Evet.
Üç tane et.
Dört lan.
Ay dört tane.
Kesin domuz etidir.
Evet.
Evet, nereden bu?
Biraz atsana lan bana. Kamil. Etten at.
Kalmadı ki oğlum, bu kadar bu.
Bir de zincir pantolon var. Ne zaten bende de var.
Zincir pantolon taksan oğlum. Daha iyiydi.
Ben zaten taktım.
Ona elmas zırh gelik lan Bekir'e.
Vardı ki.
Oğlum o yine de onlarda hasar, ateş koruması falan var ha, ölmüyorsun onlarda.
Gel çıkartıyor.
Onu söyleyeyim sana. Ben o yüzden sana o kadar direndim ya, atmayayım atmayayım diye.
Evet arkadaşlar, böyle bok bok dolaşıyoruz.
Dur. Ben bir yer buldum.
Niye hızlı koşuyorsun lan sen? Böyle.
Hı?
Ama Bekir. Ama. Hey. Oha.
Ana.
Kılıçlı e, iskeleton şeyi. Baksana.
Hmm, gördüm.
Lan nasıl yapıyorsunuz kardeş bunu ya?
Gra.
Dur bir dakika, kırmayın. Kırma.
Gra.
Ee.
Graf dedim.
Kırmayın, ellemeyin. Güzelmiş. Yazıktır, günahtır, canını almayın. Kıymayın. Biraz Şş, Beki bir de biraz sesli konuş ha.
Arkanda bir şey var.
Mikrofon vallahi senin dediklerini duymuyor. Haberin olsun.
Tamam arkadaşım.
Böyle biraz bağıra bağıra konuş. Bağıra bağıra. İki.
Tamam. Bu kadar değil mi?
Tamam lan. O kadar da değil ama.
Aa, şey.
Ha işte böyle konuşursan duyulmuyor.
Ama doğru. <laughs>
Ama taş kılıçlı, kılıçlı iskeleton.
Oo.
Taş kılıç.
Öbürü tahtaydı.
Ve deri kıyafetleri var.
Ha, deri kıyafetleri yoktu.
Bekir öyle bir yere gittin ki dostum. Sen bir tam bir mal.
Aa, doğru yoldayız Bekir, doğru yoldayız. Buna da demir kılıç vermiş.
Gel gel. Buradan ben yolu buldum.
Buradan doğru gidiyoruz. Buna ne vermişler acaba?
Oo, nereye girdim lan ben?
Buna da ok vermişler. Kamp bulduk, kamp. Nazi kampı.
Ha iki tane domuz eti.
Bana ver bir tanesini. İki tane e, şey Nazi kampını bulduk. Nazi kampı. Nazilerin kampı.
Hmm.
Gel Abdullah.
Ölmüyorum, korkma.
Aha bir dakika.
Gel gel.
Portal.
Gelsene.
Geliyorum. Portal buldum ne güzel ama.
Arkamda Herobrine var. Kımıldama. Kımıldama.
Ah!
Ha. Kılıç elimde dursun altın. Altın kılıçla doğru.
Ay ayağının altına sıçacağım düşük birisi var. <laughs>
Böyle gidiyor galiba.
Bak bak.
Bekir eşeğe zıplayamıyor. Hadi gel.
Buradan değil. Aha aha böyle böyle.
Bak şurada bir tünel var.
Böyle gidiyoruz. Aha dur. Ender chest. Yok lan değil.
Bunda ne varmış?
Orada bir şey var lan.
Bok varmış ya bunda.
Dur lan. Oğlum orada bir şey vardı ya. Ender chest'i.
Yoktu yok.
O neydi ya?
Bir şey değilmiş. Boş bu yermiş. Öyle göründü bana.
Ana burası neresi lan? Kapı çabuk gel.
Abi çok yavaşsın.
Ana. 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 Cennete mi düştüm lan ben? Yoksa cehenneme mi?
Bir dakika yol var.
Oradan geçilmiyor. Aa buradan.
Kırsana kazmanla beyinsiz.
Bak kazmayla kırma bence. Oğlum buradan geçilmiyor bak.
Kıralım. Oğlum öğrenmemiz lazım. Baksana yollar var.
Aha.
Enderman chest'i.
Abo. Bu yazıyı okudun mu?
Diyor ki ne oldu?
Bize gelmiyor lan o yazılardan.
Geliyor ama anlamıyorum ben. Nereye atladı? Biz neredesin?
Çıkıyor.
Ana elimde tahta kılıç var.
Hı, ok var. Aman okudum bu.
Aa, tahta kılıçlı iskelet arkamızda.
Tahta kılıçlı iskelet. Tahta. Nasıl vuruyor lan size?
Geç kaldı.
Pis mi?
Evet kaldı lan canımız.
Üç buçuk vuruyor.
Oha. Tahtayla.
Ve elma.
Aha. O ne lan?
Hı, evet evet.
Evet.
Ve chest.
Aa arkamızda. Aa, tuzak lan bu, tuzak ölecek şimdi.
Oha ben bir şey. Şş, lan ben bir şey buldum ha.
Biz de bir şeyler bulduk. Evet. Lan arkanda sıkıyor Bekir, arkanda.
Evet. Ben kitap buldum. Kitap. Ne diyorsunuz?
Ben de seni buldum.
Yukarı çıktı.
Benim kafandan ok yemişsin abi. <laughs> Beyin delik deşik.
Bekir chest var arkanda.
Beyin bedava.
Oo, bizde on dört tane et var.
Biraz bize de verin. Meşale de var lan. Okçu dibimize girdi amına koyayım. Okçu bana sıkıyor.
Öldürsene.
Öldür.
Winner diye bir göt. Yat uyu Bekir, yat uyu. Ben buraya bir sıkıştım bir daha kurtulamadım. Kalk da uyuyayım, kalk da uyuyayım.
İyi Bekir.
Ha.
Yok Herobrine. Abi ah, yaptığın yerin geceleri niye uyuyorsunuz biliyor musun? Herobrine gelmesin diye.
Evet arkadaşlar. Sa- bu oyun sayesinde e, şeyleri boyama da bulduk. E, itemleri boyamayı da bulduk. Sağ olsun. Peki böyle devam ediyoruz. Takip et beni lan.
Yerinde olsam gitmezdim.
Ama mezarlık. Bitki var. John Smith. Freakstone.
Ölülerini kazalım. Bunlar bizim arkadaşlarımız.
Ölü yok.
Lan Bekir malı ya.
Aa, ne burada kapısı
Mal Bekir.
Herobrine çıkıyor şimdi orada.
Ya Bekir'in ödünü
Görmedi.
<laughs> Bekir atlar havaya atlar havaya.
hoplatıyor Ölülerin mezar kazılır mı abi?
Gelmen lazım. Gerçekten.
Altına.
Oğlum gel lan o taraftan.
Altına sıçtı belli.
Gözüme koku geliyor. Kimden geliyor benden?
Kendime koku geldi.
Peki çeksene beni. Nereye gitti kamera?
Oğlum ben sen nasıl ha?
Ha arkandayım. Yemek istiyor musun?
Si. He, acıkmaya başlamışım. Ben de bir tane ver ama bir tane.
Ya. <laughs>
Al oğlum veriyorum gel.
Nasıl da can veriyor ha, şey, yiyecek yeri veriyor ha. Dolduruyor, fulluyor.
Dolduruyor, fırlıyor.
İnek eti falan.
Oo kova.
Ne oldu lan?
Aa oğlum kova var lan.
Aha Bekir. Bir dakika.
Bırak oğlum lan.
Kırık bir şeyim vardı benim. Peki çekil hele ama.
Plak var mı sende?
Ee, kırıktı ama. Koyun mu?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ödüm ötlüyor şimdi ha.
Lan ne oluyor?
Götüm sikti.
Ne oluyor lan?
Ödüm ötlüyor.
Ekmek.
Ala ekmek buldu. Altı tane.
Ödüm ötlüyor şimdi var ya.
Bir sesi geliyor. Götüm.
Ne yapıyorsun Hero verin? Altta kazı mı yapıyorsun?
Şimdi beynime sokan bir şey, bir his var.
Arkanda bir şey var ya.
Ah.
Vallahi bakalım.
Arkanda, arkanda san şey var. Çık oraya, çık.
Sana
La altın kılıç. Uuu, et, zincir, kafalık, meşale, taş kılıç. Altın kılıç, altın kılıç, demir kılıç, demir kılıç, altın kılıç.
Bana meşaleyi bize ver. Ama meşaleyi bize versin ya.
Oh! Oh temiz Bekir. Altın kılıcı şu salağa ver.
Yok yok o ya. Yok öyle şey kendini alacak.
Ama ölünce item gitmiyor.
Bir sürü kılıcı var ha Bekir'in.
Ama işte paylaşmaz böyle.
Yirmi tane.
Ben paylaşıyorum.
Bekir çıkma oğlum dışarıdan. Sikilecek şimdi.
Bütün iskeletonlar burada.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Nereden gidecek?
E benden gidersin.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Başka Minecraft...
Aaaa bakayım.
Allah! Başka Minecraft bölümlerinde hoşça kalın.